Merhaba arkadaşlar, Şadiyenin İğne ile Tığ Modelleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Çantamızın ikinci videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Bu çantamızın ikinci bu çantayı yaptık. Bunlara göre de elbise yapmıştık. Arkadaşlar eğer bana abone değilseniz arkadaşlar bana abone olursunuz. Tamamen ücretsiz, bize destek oluyorsunuz. Biz de çok güzel işler başarıyoruz. Ben bu çantada bunları kullandım arkadaşlar. Bunları yaptım. Tamamen saç örüğü gibi yaptım. Ucuna bunu taktım. Sonra bunu kolu olarak yapacağım. Bunun yerine bunu kullandım ben. Elimde mevcut olan şeyler boncuk. Mesela evinizde ne mevcutsa ondan tasarım yaptım. Ki herkese fikir olsun. Şu an bunu yaptım. Sonra bunu da öteki ucuna takacağım. Evde bulduğum şeylerden yaptım. İpim az olduğu için bunu yarattım arkadaşlar. Çünkü ipim yetmez. Bir daha bir tane daha almak istemedim. Ben de fikir olsun, hem de çok daha güzel oldu. Şu an buranın etrafını yapacağım. İpim lifli e, ipi kullandım arkadaşlar. Sarı lif ipi. Ben a, tamamen bunu yaptım. Altını birleştirmek için ben bunu yaptığım için baştan göstereyim. Böyle yaptım. Altını böyle birleştirdim. Bir tane buradan aldım. Bir tane buradan aldım. Böyle. Sadece fikir olsun diye yapıyorum. Böyle birleştirdim. Gene bir tane buradan aldım. Bir tane buradan aldım. Böyle birleştirdim. Gene aynı bir tane buradan. Ben alttaki birleşimi böyle birleştirdim. Çünkü daha önce de yaptığım videom çok uzun sürdü böyle. Aynı bir tane daha yapayım. Birleşmesini böyle yaptım. Evet, şimdi bunu açıyorum. Çünkü sadece göster, bunu böyle yaptım. Şu an bu bölümü yapacağım. Bu bölümden bu tarafı yapıyorum. Önce bir iki zincir çekeyim. Evet, buradan ortadan başlıyorum. Böyle ortadan, böyle bunu ortaya yapıyorum ve ortasından atıyorum. bir, iki, üç. Arada bir iki tane bırakıyorum ve bunu böyle yapıyorum. Gene bir, iki. Gene arada iki tane bırakıyorum. Özür dilerim arkadaşlar, bunu yanlış yaptım. Ben bunu yanlış yaptım. Böyle arada bir tane bırakıyorum. Ve iki. Gene bir tane bırakıyorum. Bunu böyle gidiyorum. Bir tane bırakıyorum. Bunu yanlış yapmıştım. Sonra böyle gidiyorum. Bu sırayı böyle gideceğim. Ama arada bir tane bırakıyorum. Ve buradan iki tane alıyorum.
bir, iki. Bu sıra, sıranın sonuna kadar gelelim. Görüşürüz, böyle yapıyorum. Arkadaşlar sıramın sonuna geldim. Bunu da aynı böyle yapıyorum. Gördüğünüz gibi böyle oldu. En iyisi ben bir tane daha yapayım. Evet. Şu an dönüyorum. Dönüyorum. Dönüşte arkadaşlar ben bunu böyle yapacağım. bir, iki, üç, dört. Bir tane arada bırakıyorum ve buraya atıyorum. üç tane yapacağım. iki tane yapacağım. bir, iki, üç. üç tane zincir çektim ve aynı yerde gene iki tane yapıyorum. bir, üstüne alıyorum ve iki. Evet arkadaşlar bir, iki, üç tane zincir çektim. Bir tane arada bırakıyorum ve iki tane yapacağım. bir, iki. iki tane yaptıktan sonra bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Gene tığın üstüne alıyorum ve batırıyorum. İki kere de çekiyorum. bir. Bunu da iki tane yapıyorum. Böyle oluyor. bir, iki, üç. Arada bir tane bırakıyorum. İkincisine atıyoruz. Gene üç tane çekiyorum. Milim üstüne alıyorum. Arada bir tane bırakıyorum. Ve gene ikincisine atıyorum ve bunun ortasında küçük gülümü yapıyorum. Evet, bunu yaptım. bir, iki, üç. Gene aynı yerde yapıyorum. İki tane trabzanımı aynı yaptım. Ve aynı oluyor. Böyle oluyor arkadaşlar. Bir tane daha yapayım. bir, iki, üç. Bir tane bırakıyorum. Atıyorum buraya. bir, iki, üç. Gene bir tane bırakıyorum. Ve aynısını yapacağım. bir, iki, üç. İki tane yapıyorum. Ve böyle oluyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yapacağım. Evet arkadaşlar böyle altı tane. Böyle altı tane yaptım. Şu anda üstünden geçeceğim. Aynısını yapıyorum. Üstünden yine aynı geçiyorum. üç tane çektim.
Evet, bunu yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum ve bunun başına atıyorum. bir, iki, üç. Gene buraya atıyorum. Evet. Böyle yaptım. Bu sıra bitene kadar böyle gideceğim. Böyle bunların üstünde dört tane zincir çekeceğim. Böyle devam edeceğim. Evet arkadaşlar, o sıramızı bitirdik. Öteki sıraya geçiyoruz. Böyle ikinci sıra. İki tane yaptım. bir, iki, üç. Bir tane daha aynı yerde. Aynı böyle bir üçgen yaptım. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum ve bu yaptım. dört tane zincir çektiğim ortasına atıyorum. bir, iki, üç tane yine çektim ve bunun yaptığım gülümün ortasına atıyorum ve iki tane trabzanımı yapıyorum. üç tane zincir ve iki tane trabzan daha yapıyorum. Arkadaşlar üç tane daha zincir çektim ve aynı yerde iki tane trabzan daha yapıyorum. Evet, onu da böyle bir, iki, üç buraya atıyorum. bir, iki, üç ve aynı şeyi gene burada yapıyorum. Evet arkadaşlar, böyle oldu. Ve bunu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz sıra yapana kadar bu işlemi devam ettireceğim. Sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben şu an son sıramı yapıyorum. En üst sırayı da yapayım. üç tane zincir çekiyorum. Böyle yaptık. Şu an et, çantanın etrafında yapacağız. Sonra süslemelerine geçiyoruz. Sonra süslemelerine geçeceğiz. Evet, dönüyoruz. bir, iki, üç. Bunu buraya atıyorum. bir, iki, üç ve bunu arkasına atıyorum. Bu son sıradır. Gene buraya atıyorum. dört tane atacağım arkadaşlar.
iki, üç. Bunu dört tane yapacağım. bir, iki, üç. Bunu dört tane yaptım. Beşinciyi buraya atıyorum. Ama sıkı şekilde atacağım. Bunu da böyle arkasına attım. Aynı öteki güle atıyorum. Böyle yapıyoruz. Evet, bunu da böyle yaptık. Gene aynı dört tane ortasında yapıyoruz. bir, iki, üç. Gene buraya atıyoruz. bir, iki, üç. Bunu arkasına atıyorum. üç tane yaptım. Şu an dördüncüsünü yapıyorum. bir, iki, üç. Bunu böyle yapıyorum arkadaşlar. Bunu buraya atınca sıkı atıyorum ki böyle yapıyorum. Güllerim yuvarlak dursun diye. Buradan da ötekine atıyorum. Aynen böyle atıyorum. Böyle güllerim yuvarlak dursun diye. iki, üç. Bunu arkasına atıyorum ve bitene kadar burayı böyle yapıyorum. Bunu da yapayım arkadaşlar. Sonra bitirimini çantanın etrafına geçeceğiz. Bunu buraya atıyorum. bir, iki, üç. dört tane yapacağım. Bunu gene buraya at, trabzanı yapıyorum ve üç tane zincir çekiyorum ve yaptığım trabzanın arka, atıyor, arkasına atıyorum. Böyle dört tane gülün ortasında dört tane atıyor, yapıyorum. Evet, dört tane yaptım arkadaşlar. Bunu buraya atınca sıkı bir şekilde atıyorum böyle. Üstüne atmadan böyle yapıyorum. Buradan da öteki güle atıyorum ki güllerim yuvarlak dursun diye. Böyle. Şimdi bunu bitireyim, geri döneceğiz. Evet arkadaşlar, ipimi bu ucuna taktım. Şimdi etrafındaki etrafına bir zincir geçeceğim. bir, iki, üç tane çektim ve bu ortasına atıyorum. Böyle yaptım. iki tane yapıyorum. Gene aynı bir tane arada bırakarak, sıralar zaten belli. bir, iki, bir sıra. Bir sıra arada bırakıyorum ve ötekine atıyorum. Ve böyle devam edeceğim. bir, iki. Burayı ortasını bir tane arada bırakıyorum ve böyle devam ediyorum.
bir, iki ve böyle gideceğim. Sonuna kadar bu böyle gidecek. bir, iki. Çantanın etrafını dolaştıracağım. Her üç tarafını da yapacağım. bir, iki, bir, iki. Evet arkadaşlar, böyle yapacağım. Ben buraya kadar geleyim. Yeni arkadaşlar buraya geldim. Bu ucuna. Bunu da aynı buraya atıyorum. İki tane aynı yere atacağım ki uçları güzel dursun. Aynı böyle iki tanesini aynı yere attım. Bu ucuna. Ve gene devam ediyorum. bir, iki, bir tane arada bırakıyorum ve ikincisini atıyorum. Aynen öteki gibi yine. bir, iki, bir tane arada bırakıyorum, ikincisini atıyorum. bir, iki, bir tane arada bırakıyorum, ikincisini atıyorum. Bunu da buraya kadar aynı işlem yapacağım. Evet arkadaşlar, bu yine köşesine geldim. Yine aynı yere iki tane yapacağım. Köşeleri güzel dursun diye. Ve bunu bunu böyle yapınca bunu böyle düzeltin ki bu düz gitsin. Böyle düzeltiyorum ve bu taraftan da aynı gidiyorum. bir, iki, aynı öteki yere yaptığım gibi dümdüz gidiyorum. İki tane zincir ve gidiyoruz. Aynı böyle gideceğim başa kadar. Evet arkadaşlar, başına kadar geldim. üç tane zincir çekiyorum ve bir tane arada bırakıyorum ve buraya atıyorum. Buraya atıyoruz. Aynı şekil yapıyorum. İki tane yaptım. bir, iki, üç. Aynı yine önde yaptığım gibi aynı işlemi yapıyorum. bir, iki, üç. Arada bir tane bırakıyorum. İkincisini atıyorum. bir, iki, üç. Gene arada bir tane bırakıyorum. İkincisini atıyorum ve burada gene küçük gülümü yapıyorum.
bir, iki, üç. Bu çantamın etrafını yapıyorum şu an. Ve bu işlem çantanın etrafını bitene kadar aynı oluyor. Böyle yapıyorum. Aynı üstte yaptığım gibi aynısını yapıyorum. Ve çantamın etrafını böylece bu şekil yapıyorum. Arkadaşlar etrafını da böyle yapıyorum. bir, iki, üç arkasına atıyorum. Bunu beş tane yapacağım arkadaşlar. bir, iki, üç arkasına atıyorum. bir, iki, üç arkasına atıyorum. Şu an üç tane oldu. Gene bir tane daha yapacağım. bir, iki, üç arkasına atıyorum. dört tane oldu. Şu an beşincisini yapıyorum. bir, iki, üç arkasına atıyorum. Ve oradan hiçbir şey yapmadan üstüne alıyorum. Öteki gülümü atıyorum. Aynı böyle yapacağım arkadaşlar. Bu arada hiçbir şey, aynen böyle yine arkasına üç tane zincir atıyorum. Trabzanın arkasına üç tane zincir atıyorum. bir, iki, üç. Gene tam üstüne alıyorum, batırıyorum. İki kere de çekiyorum trabzanımı. Sonra üç tane zincir çekiyorum. Trabzanın arkasına atıyorum. Evet arkadaşlar böyle. Hepsi böyle olacak. Çanta bitimine kadar böyle etrafını hepsini böyle yapacağım. Bu bitimde görüşmek üzere. Sonra süslemesine geçeceğiz. Evet arkadaşlar etrafını bitirdik. Şimdi koluna geçiyoruz arkadaş. Arkadaşlar kolunu böyle örgü yaptım. Normal saç örgüsü. Böyle yaptım. Şu an buraya geldim arkadaşlar. Ve örgüme devam ediyorum. Örgümü yapıyorum. Aynı nasıl saç örgü yaptığınız aynısını yapıyoruz. Aynen böyle devam ediyoruz. Sonuna kadar böyle gideceğim. Arkadaşlar ipim kalmadığı için ben bu fikri yaptım ama çok güzel oldu. Siz eğer bir şey yapıyorsanız evinizde ne bulunuyorsa hem tasarruf etmiş oluyorsunuz hem de güzel bir şey ortaya çıktığına inanıyorum. İnşallah siz de beğenirsiniz. Evet buraya kadar geldim. Sonuna kadar geldim. Aynen böyle yapayım. Şu an bunu böyle keseceğim. Evet kestim bunu ve iğnemi alıyorum, böyle topluyorum. Önce bir Evet arkadaşlar, böyle her yerden iğnemizi batırıyoruz. Toplu olana kadar istediğiniz kadar yapın ki açılmasın. Ben her yerden yapıyorum. Ve en son bu ipimi keseceğim. Evet arkadaşlar, bunu böyle yaptık. Şu an sarı ipimi alıyorum. Sarı ipimin başına düğüm atıyorum ve bunu alıyorum. Batırıyorum arkadaşlar. Ve bundan. Arkadaşlar evde bulduğum, bulduğum bir tane boncuktan yaptım. Fikir aldım. İnşallah güzel bir tasarım olmuştur. Bunu böyle dikiyoruz. İstediğiniz kadar e, sağlam yapmak için istediğiniz kadar ip geçirebilirsiniz. Ben şu an bunu ikincisine de bir kere daha yapayım. Ama ben çok çok ip yapacağım ki sağlam olsun. Evet, şu an bunu yaptım. Evde bulduğum bir boncuktan yaptım arkadaşlar. Evet. Bunu yapıyoruz. Ve boncuğumuzu istediğimiz kadar, evet. Bunu böyle yaptık arkadaşlar. İstediğimiz kadar yaptık. Şimdi bunu şu an gene bir iki tane atayım. İçim rahat olmadı. Evet, bunu da böyle yaptık. Bunu buraya atıyoruz gene. Şu an yeterli benim için. Bunu buradan ipimizi kesiyoruz. Bir kere daha. Bu üç ipini aldım ki düzgün olsun. Buradan ipimizi kestik. Evet arkadaşlar, bunları yaptım. Şimdi bunu çantaya yapıştırmama kaldı. Bunu buraya arkadaşlar. Bu üstünden geçtiğim şey yapıştırıyorum. Dantele. Üstünden geçtiğim şey önce başına atıyorum. Sonra öteki iğneye. Bunu buraya istediğim kadar düğüm atayım. Aynı başta yaptığım gibi buraya atıyorum. İkincisini de ötekine atıyoruz. Evet, ikincisini de buraya.
Evet arkadaşlar, ben bunları böyle yaptım. Ben şimdi bunu dört beş kere geçireyim, geri döneceğim. Arkadaşlar bunu yapıştırdım. Sıra buna geldi. Ben şimdi buraya bir tane düğüm atayım. İpimin ortasına buraya düğüm atmışım. Bunu böyle yapıyorum. Ve buradan bunu da aynı bunu buraya atıyorum. Ve istediğim kadar sağlamlaştırmak için düğüm atıyorum. Bunu böyle düzgün dursun diye böyle bir kere daha yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Bunu şimdi bunu buraya attım. Gördüğünüz gibi çok şahane bir çanta oldu. Bunu da buraya atayım. Evet böyle. İstediğim kadar düğüm atayım. Böyle yaptım ben. Şimdi bunu bitişini buraya da bir süs takacağım ve bitireceğim. Arkadaşlar bunu böyle diktim. Bunu böyle dikiyorum. Ben bu şimdi bunun kurdelesini yapacağım. Bunu böyle diktim. Şimdi geri çevireceğim arkadaşlar. İki tane kumaş yaptım. Ve şunu bu an şimdi kurdelesini yapacağım. Bunu böyle yaptım. Ve bunu da içe doğru yapayım. Bunu dikeceğim ve kurdelesini de yapmış olacağız. Aynı bunu yaptım. Bunu içe doğru. Aynen böyle düzgün şekilde olsun. Evet böyle. Şu an bunu da böyle dikeceğim. Ve kurdelemi yapmış olacağım. Bunun dikimini bitireyim arkadaşlar. Sonra arkadaşlar şu an bunu böyle dikiyorum. Evet bunu böyle diktim. Bunu böyle yapıyorum. Gene aynı bu şekilde yapacağım. Aynı bu şekil gene yapıyorum. Ve bunu böyle yapıp bir iki kere doluyorum. Aynı toka gibi olsun. Bunu buraya tam ortasına, bunun ortasına yapıştırıyorum. Ortasına yapıştıracağım. Gene aynı böyle yapacağız. Evet, bunu böyle yapıştırıyoruz. Bunu bu sarı yaptım ki böyle toka gibi görünsün diye. Ben bilerek bunu sarıya diktim. Bunu buradan bir tane ortasına alıyorum ve dikiyorum. Şu an gene aynı bunun ortasından bir tane daha geçireyim ki benim gülüm güzel görünsün. Evet, aynen böyle oldu. Şu an bunu böyle dikeceğim.
Böyle dikiyorum. Üstten sarı ipim görünmesin diye sadece böyle yapıyoruz. Çünkü bunları yapıştıracağım ki gülüm böyle güzel dursun. Gördüğünüz gibi. Bunu böyle etrafını böyle yapacağım. Evet. Döndürüyorum. Gene aynı sarı ipim görünmeyecek şekilde yapıyorum. Gülümün bütün etrafını yapacağım böyle. Böyle yapacağım. Bu sarı ipim görünmesin diye şu an bunun dibine geliyorum. Buradan da aynı ucuna geliyorum. Döndürüyorum. Nereden başladıysak orada bitireceğiz arkadaşlar. Bunu buraya geliyorum. Gene aynı yere geliyoruz. Ben gülüm hiç şey bozulmasın diye böyle yaptım. Bunu biraz buraya çekelim. Gül biraz o tarafa kaymış. Evet. Bunu aynen gene buraya geldik. Ve ipimizi alta düğüm yapıp bırakıyoruz. Evet, burada bir düğüm atalım ve ipimizi keselim. Evet arkadaşlar. Süslememizi yapıyoruz. İpimizi bu buradan alıyoruz. Bu süslemeyi de yapsak daha güzel olur. Buradan aldığımız ipimizi, e, dantelimizi buraya siyah iple dikiyorum bu sefer ve buraya dikiyorum. Buraya sağlamca arkasından dikiyorum. Buraya diktim ve ipimizi kestik ve bunu arkadaşlar böyle ben bu kadarını keseceğim. Evet arkadaşlar, çantamız böyle oldu. Arkadaşlar çantamızı böyle yaptık. Şahane bir şey oldu. İnşallah beğenmişsiniz. Buradan böyle tasarımını yaptık. Başka bir videoda hem çantamı hem elbiseleriyle beraber size bir video yayınlayacağım. Çok uzun sürdüğü için bu videoda yapamadık arkadaşlar. Bunu planlıyordum ama çok uzun sürdü. Başka videoda hem iki çantamı, iki elbisemi de beraber yayınlayacağım. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.